Ya altyapı çok güzel, prodüksiyon çok güzel. Yani yeni şarkıların en büyük özelliği zaten altyapı, prodüksiyon çok iyi. Fakat neden bahsetti mesela? Kalbimin tek sahibi dedi. Tamam, K T S herhalde o. Arkadaşlar bence ne biliyor musun? Bak bu şarkıyı çok sade bir gitarla çalındığında da şarkı hani prodüksiyon bakımından çok abartabilirsin. Kickler koyarsın, acayip baslar koyarsın, güzelmiş gibi gelir. Ama o şarkının bestesinin kuvvetli olup olmadığını anlamak için o şarkıyı tek bir enstrümanla söyleyeceksin, tamam mı? Ya bu piyano vokal olur, gitar gitar vokal olur. O zaman nasıl tınlıyor? O zaman da eğer böyle aklına aklına kazınıyorsa bunlara mesela en iyi örneklerden biri şeyi verebilirim, şu an aklıma geliyor. Soner Sarıkabadayı. Soner Sarıkabadayı'nın akustik ee, işte sebebi koparılan çiçekler ben yazdım. Mesela gitarla da çalıyor, tamam mı? Ben yazdım kadere hüznü perişanı. Gitarla da güzel geliyor. Baba şeyi koyuyor.
O zaman beste anlamında bir.
Bütün kickleri falan koyuyor. İşte ben ya falan koyuyor. Yine güzel. Neden? Beste güzel. Temel temel iyi.
Evet.
Yani. Benim menem yorlamam bu kadar.
Mesela.